Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlere ciltli kitaplarımı göstermek istiyorum. Normal hallerinde kitapları okumuştum ama ciltli okuması ve böyle özel tasarım olarak okuması daha zevkli oluyor. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Simyacı'nın şöyle bir özel basım bir kitabını almıştım. Simyacı'yı çok severim. Sanırım benim sayılıdır böyle bir kitabı mesela 2-3 kere okumam sayılıdır ama bu cilt için gerçekten değer diyorum. Mutlaka okumanız gereken bir kitap Simyacı. İçinde çok güzel ders alabileceğiniz konular içeriyor. Şöyle başlıyor. Sayfaları gerçekten çok kaliteli. Şöyle içindeki resimlerden göstermek istiyorum. Yani gerçekten sayfaları çevirirken konunun içinde zaten kayboluyorsunuz. Ama böyle resimleri gördükçe daha çok böyle hani bir sonraki resim ne olacak acaba falan diyorsunuz. Birkaç tane göstermek istiyorum. Şöyle bölüm bölüm ayrılmış zaten. Gerçekten konu itibariyle de beni çok etkilemiştir Simyacı. Şöyle bakın. Ya çizimler muhteşem olmuş. Mutlaka bence bu kitabı okumanız gerekiyor. Kendi kişisel menkıbenizi bulmanız adına bir kitap arkadaşlar Simyacı. Bakar mısınız, şu çizim benim aşırı hoşuma gitmişti. Can Yayınlarından çıkan zaten bir seri bu. Hala vardır diye düşünüyorum. Kitap evlerinde genelde oluyor. Şöyle. Çok güzel, çok kaliteli. Kalın bir kartona yapılmış. Şöyle de kılıfı var zaten. Bunu çok severek okumuştum. Ve bu şekilde okumak aşırı bana zevk veriyor. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal kitabı. Kalın bir kartondan, bu ilk basım arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Böyle resmen bunun için sıra beklediğimi hatırlıyorum. Şöyle, şimdi şuradaki detay harika değil mi? Konusu çok güzel. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatıyor ama biz işte Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını mutlaka biliyoruz. Hepimiz okumuşuzdur diye düşünüyorum ama bunda böyle kişisel olarak da ele almış Yılmaz Özdil. Yani bir insan olarak hissettiklerini, duygularını, yani çok güzel ya. Ben okuduğum birçok Atatürk'le ilgili kitap okudum. Ama en okuduğum, en güzel kitap Yılmaz Özdil'in kitabıydı arkadaşlar. Çok güzel resimleri, birçok benim mesela bilmediğim birçok içinde bilgi barındırıyor. Yani resimler muhteşem ve yazdığı her şeyin gerçekten hani doğruluğunu kanıtlayacak cümleler içeriyor.
Yılmaz Özdil'i de ben çok severim. Atatürk'ü zaten aşırı aşırı. Bunu söylememe bile gerek yok. Çok güzel. Yani şöyle, eğer bir gün çocuğum olursa ilk okutacağım Atatürk kitabıdır diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde ciltli olması çok hoşuma gitmişti. Yani çok zevk vermişti. Bunun normal kapağı da var. Ondan da okuyabilirsiniz ama ben böyle kitaplığımda bunun olmasını istemiştim. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki gerçekten herkesin bence heyecanlanabileceği George Orwell'ın kitabından 1984. Şöyle bir kılıfı var arkadaşlar. Bunun bu siyah olup bu kırmızı olan çeşidi de var. Bunu eşim almıştı bana. O zaman sevgiliydik. Şöyle göstereyim. 1984 kitabı. Yani tabii ki klasikler arasında gelmiş geçmiş en iyi kitap arasında okunması gereken kitaplar arasında bir kitaptır. Okumuştum normalde de, ciltli okumak aşırı zevkli arkadaşlar. Yani bu kitabın içinde gerçekten sanki film, film izliyormuşsunuz gibi oluyor. Yazıları çok güzel. Sizi aşırı içine çekiyor. Şöyle göstereyim. Aşırı içine çekiyor. Konu itibariyle zaten muazzam bir kitap, düşürüyordum. Ya bakar mısınız? Yani bazı önemli işte söylemesi gereken sözleri falan böyle el yazısıyla yazılmış. Harika. Yani tasarımı muhteşem ötesi arkadaşlar. Muhteşem ötesi. Benim gerçekten en çok etkilendiğim tasarımı özel seri olan 1984 kitabıdır. George Orwell'ın çoğu kitabını da okudum. Bir sonraki göstereceğim de George Orwell'ın. Ama yani 1984'ü kesinlikle okumadıysanız lütfen okuyun. Asla pişman olmayacağınız bir kitap. Şöyle göstereyim. Çok kalın bir karton dış yapısı zaten. Şöyle. Yani muhteşem bir kitap arkadaşlar. Bunun için çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Ciddi almak zorunda değilsiniz bu arada. Benim birazcık böyle çok sevdiğim kitapların özel baskıları çıkınca böyle bir heyecanlanıyorum ve kitaplığımda olsun istiyorum. Koleksiyonuma eklemek istiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Şurası demir. Çok güzel bir kitap. Yani buna da mutlaka bakın. Bir sonraki kitabımız da George Orwell'da tabii ki Hayvan Çiftliği. Yani bu nasıl bir <laughs> tasarımdır arkadaşlar. Şöyle bu bildiğiniz tahta bu arada. Şöyle çıkıyor, içine girebiliyor. Buna da bakalım. Şöyle bir dış kapağında hasır diyebilirim buna. Hasırdan bir kılıf yapmışlar.
Bunu da çıkarayım, daha rahat göstereceğim. Biliyor musunuz, ben bunları okurken kılıfını bile çıkarmıyorum. Yani böyle hiç kırmadan o kadar böyle şey bir şekilde okudum ki kıyamadım. Bunu da zaten normal kitabından okumuştum. Ama bir de bu şekilde okumak aşırı zevk veriyor. Şöyle dış kapağı. Burası böyle kadife gibi ama kalın bir kadife. Kartona işlenmiş. Şöyle kahverengi beyaz detaylı. Hayvan Çiftliği'ni okumuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hayvan Çiftliği benim aşırı etkilendiğim ve çok sevdiğim bir kitaptır. Böyle bazen arkadaşlarım işte hangi kitabı okuyalım diyor. Diyorum ki Hayvan Çiftliği'ni okumadıysanız hiçbir kitabı okumayın. Şöyle içi çok güzel. İçi muazzam arkadaşlar bunun da. Yani böyle gerçekten sevilen, çok sevilen kitapların böyle ciltli olmasına bayılıyorum. Bakar mısınız? Yine Can Yayınları tabii ki. İçi çok güzel, çok rahat okunuyor. Bir sonraki işte böyle resime bakmak için çeviriyorsunuz ve anında bitiyor. Zaten kendinden de kısa bir kitap ama kısa olmasına rağmen çok büyük bir ders alabileceğiniz bir kitaptır. Hayvan Çiftliği. Bakalım, bakalım. Çok güzel ya. Yani şöyle, ben mesela dediğim gibi gerçekten okuduğum bir kitabı tekrar tekrar okumayı sevmiyorum. Ama yani bunu direkt okurum. Yani 5-6 senede bir mutlaka okurum. Çok güzel. Her cümlesini böyle ezberlemek istiyorum. Bakar mısınız? Bu nasıl bir tasarım? Muazzam ötesi arkadaşlar. Yani bayılırsınız. Böyle hayvanları gerçekten insanlar gibi konuşturulması, o karakterlere gerçekten böyle verdiği etkiler muazzamdı. Şöyle. Çok kalın. Bunun mesela sayfaları böyle bayağı dosya ilk başı olur ya, o şekilde kalınlıkta. Hani kıvrılma vesaire bozulma yapmaz. Bakın. Çok güzel. Bunda daha fazla resim var. Şöyle. Genelde zaten biliyorsunuz domuzlar üzerinden gidiyor ama bütün hayvanları da içeriyor. Ben çok etkilenmiştim. Şöyle. Şöyle sonu da bu şekilde. Şimdi şöyle arkadaşlar, bende birkaç tane daha böyle ciltli kitap var ama en çok sevilen ve en çok okunanları göstermek istedim. Bunların hala satışı var mı bilmiyorum çoğunun. Ama ben mesela birkaç tanesini D&R'da görmüştüm. Yani yine bakın internet sitesinde büyük ihtimal bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz çok sevilen ve benim de çok sevdiğim özel basım kitapları gerçekten koleksiyonumda olsun istiyorum. Videom bu şekildeydi. Bunları göstermek istedim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.